Ne yazı var ya? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hayatımızda bütün yanlışlarımızı çekeceğiz. Önümüzde sular var. Annemize sorular soracak. Diyelim ki çilek yemez. Çilek yemeyen kişi kafasını koyacak. Arkamda babam var. Biraz korkuyorum.
Ne korkmayın, hadi bakayım.
Bu ne kadar su?
Başlıyoruz.
Çok biraz.
Başlıyoruz.
Sabahları ilk kim uyanır?
Ben uyanıyorum.
Sen karışma. Ona ben karar veriyorum. <laughs> Dik.
Kim çilek yemez?
Evet.
Kim ıspanak yemez?
Ya.
Kim muz yemez? Kim lahana yemez?
Ya. Baba.
Kim daha şımarık?
Ebe.
İkisi de ablam.
<laughs> Tamam. Sizin. Yok siz.
Kim daha düzenli?
Ben daha düzenliyim.
Tamam, ona biz karar veriyoruz.
Düzensiz o zaman, düzensiz.
Ya ben daha düzenliyim.
<laughs> Karar biz veriyoruz. Siz verdiniz karar.
Kim sinema izler?
Ya. Ay bu ne ya?
Sen.
Kim daha erken uyanır? İki kere yazdım. Kim daha duygusal?
Ya.
Kim çok sinirli? Kim annesini çok üzüyor?
<laughs>